Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle kolay ama güzel, şöyle değişik bir modelle karşınızdayım. Evet, şöyle her sırada modelim, bu modelim de tekrarlıyor. Bugünkü modelimi şöyle Nako'nun e, iplerinden, bunda e, ihraç malı olduğu için şöyle numarası yok ama e, dokunuşu şeyi güzel. Bakın şöyle hafif biraz tüylü ama güzel. Şöyle hem hırkalarda hem yeleklerde hem de etol şallarda ideal bir model. Bir de bebek battaniyeleri de bu iplerden de kullanabilirsiniz. Hemen şöyle ipimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Şöyle ipimi hemen sarıyorum. Evet, şöyle videomu daha bir netleştireyim. Evet. Şöyle hemen Bismillah diyerek modelime, zincirlerime başlıyorum. Ben şöyle zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Sevgili hanımlar, abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni model yüklediğimde, video yüklediğimde siz haberdar olursunuz videolarımdan ve e, modellerimden. Sizden ricam, eğer sosyal medyalarınızda varsa çevrenizde de e, videolarımı da paylaşsanız e, sevinirim. Destek amaçlı. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Şöyle hemen zincirlerimi bu şekilde çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle dördüncü zincire batarak trabzan yaptım. Şimdi yaptığım zincirlere tek tek trabzan yapacağım. Arada hiç zincir boşluğu bırakmadan. Evet, ikili trabzanlar yapıyorum. Hemen şöyle trabzan sıramı bu şekilde sıra sonuna götürüp tamamlayıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle trabzanlarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. İpim, pardon, burada bir zincir çekiyorum bir anda. Hemen şöyle modelimi düz tarafa kuracağım için şöyle sık iğne ile bir sıra trabzanlarımın şöyle tepesine sık iğne yapacağım. Siz de eğer model kurduğunuz zaman şöyle trabzanların şöyle tepesine bir sıra sık iğne de geçip yapabilirsiniz veya zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel, şöyle daha dolgun oluyor. O yüzden hemen bu şekilde Evet. Bu şekilde sık iğnemi sıra sonuna götürüyorum. Hemen sık iğnemi tamamlayıp geliyorum. Evet. Sık iğne sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Şöyle hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, üç ve dört. Evet. Şimdi bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dört. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzana batarak şöyle bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzanın tepesine batıyorum. bir, aynı yere batıyorum. iki, aynı yere battım. üç, aynı yere batıyorum. dört, aynı yere battım. beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzanın tepesine battım. bir trabzan, bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzana battım. Şöyle bir trabzan, aynı yere batıyorum. iki, aynı yere battım. üç, aynı yere batıyorum. dört, aynı boşluğa batarak beş tane trabzan yapıyorum. Şimdi modelimi bu şekilde sıra sonuna kadar modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Bakın her iki tarafa da şöyle bu tekli trabzanı denk getirmeye çalıştım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dört. Evet, şimdi kenardaki şöyle trabzanlarımı yapacağım. Bu şekilde trabzanlarımı bakın tamamladım. Birinci sıramız bu şekilde oluyor. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen modeli şöyle döndürdüm ve kenardaki şöyle trabzanlarımı önce yapıyorum.
Evet. Kenardaki trabzanlarımı tamamladım. Şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi doladım. Bakın hemen tekli trabzanın tepesine batıyorum. bir. Evet. Şimdi aynı yere batıyorum. iki, üç. Aynı yere batıyorum. dört. Aynı yere batarak burada da beş tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan var. Hemen bir tane şöyle ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, iki zincir çekiyorum. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle burada iki zincir çektim. Zincirlerim az oldu. üç zincir çekip ortadaki trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yap, üç zincir çekip hemen tekli trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen şöyle trabz-, ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tekli trabzanın tepesine battım. Ve buraya da beş tane trabzan doldurup sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Hemen sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Buraya da tekli trabzan yaptım. üç zincirimi çekiyorum. Bakın tekrar sıra sonundakine batıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve hemen şöyle kenardaki trabzanlarımı tamamlıyorum. Model her sıra kendini tekrarlıyor. Sadece modellerin yeri değişiyor. Her sırada aynı model yapıp sadece yerleri değişiyor. Bakın ikinci sıramda bu şekilde oldu. bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. Önce kenardaki trabzanlarımı Şimdi tekrar aynı modele yapacağız ama modelin yerleri değişiyor bu sırada. Tekrar kenardaki trabzanlarımı tamamladım. Hemen bu şekilde bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımız var. Hemen ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Tekli trabzanın şöyle tepesine battım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Ortadaki trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. üç zincirimi çektim. Hemen tekli trabzanın tepesine batıyorum. Buraya da tekrar beş tane trabzan yapıyorum. Evet. Model bu şekilde ilerliyor. Her sırada model tekrarlanıyor ama her sırada da modelimizin yeri de değişiyor. Evet hanımlar. Sizler için şöyle biraz daha modelimi ilerleteyim. Kolay ve çok güzel pratik bir model. Hemen biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Bakın çok güzel. Ben bu modeli çok beğendim. Her yerde kullanabileceğiniz çok rahat. Her sırada model şöyle kendini tekrarlıyor. Ama sadece şöyle güllerimizin yeri değişiyor. Model her sırada kendini tekrarlıyor. Çok kolay. Şöyle çabuk ilerleyen hoş bir model. Her yerde kullanabileceğiniz bir model. İsterseniz yelek, eto, şal, bebek e, örgülerinde, şöyle ara dantellerde, şöyle hırkalarda, yazlık bluzlarda istediğiniz iple istediğiniz e, renkte yapabileceğiniz çok kolay şöyle güzel bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videoda, bir dahaki